Selamlar, konnichiwa. Yeni bir Age of History 2 serisiyle Age of History'ye devam ediyoruz. Bugün bu save'de daha doğrusu Rus İmparatorluğu'nu kurmaya çalışacağız. Ne kadar süreceğini bilmiyorum. Büyük bir ihtimalle bu sefer daha uzun sürecek. Araştırmaya gene küçük bir pay vereceğim. Normalde biraz para biriktirip araştırmayı fulllemek daha mantıklı. Aslında daha mantıklı yani. Yani birkaç tur verelim de gene az bir şey ilerlesin. Cahil cühela kalmayalım. Gene vergi gelirini fullleyeceğiz. Bu sefer Büyük Rus İmparatorluğu'nu kurmaya çalışacağız. Bu yolda birkaç müttefik şart. Kesinlikle şart. Büyük bir ihtimalle Litvanya ve Polonya ile ilişki kasacağım. Diğerleri çok önemli değil. Kolay ülkeler çünkü diğer ülkelere kıyasla. Yönetimi bu sefer fullleyeceğim. Her türlü kar. Hatta birazcık orduya verelim şöyle. Tamamdır. Moskova, Kinezlik hedeflerimiz Ryazan falan böyle küçük devletler olacak. İlk hedefimiz şöyle bir harita. Novgorod kesinlikle şart. Güneye ineceğiz sıcak denizlere. Bunun daha büyüğü, yani bu çok zor. <laughs> Gerçekten çok zor. Ama yapabilir miyim? Belki bu seride sadece Rus İmparatorluğu'nu yaparız. İlk Rus İmparatorluğu'nu. Daha sonra daha büyüğünü yaparım. Ve şimdi küçük seriler bence daha sarıyor. Gerçi bu da sarar da. Neyse. Şimdi ilk hedefimiz şu iki devlet olacak. Şu bütünlüğümüzü sağlamak için. Sonra Novgorod. Çünkü Novgorod da güçlü. Novgorod'dan sonra Kazan büyük bir ihtimalle. Great Horde ve şu Nogay taraflarına yayılıp Rus İmparatorluğu'nu kuracağız. Acaba ben şey merak ediyorum. Sallıyorum. Hükümet biçimini komünizm yaptığım zaman şey olacak mı acaba? Sovyetler falan oluyor mu bilmiyorum. Göreceğiz onu da. Rus İmparatorluğu'nu kurduktan sonra en azından. Şimdi şöyle. Ordumuz güçlü olacak gene her zamanki gibi Rusya olduğumuz için. Ben İskoçya ile bir save yapacağım. Save demeyeyim de daha da. Gerçi save ma olur, o da olur. Seri de yapacağız gerçi aynı şey. Şimdi belli başlı topraklar bizim değil. Kültürümüz yok. Onları bir asimile edelim ki oradan daha iyi asker kaynağı çıkartalım. Büyük bir ihtimalle bu arkadaşı bu kadar birlikte yeneriz. Şimdi Litvanya önemli bir ülke. Gerçekten önemli bir ülke. Polonya da biraz önemli bir ülke. Onun dışında İsveç. Bu üç ülke bizim için önemli. Çünkü gördüğünüz gibi her yerde sınırı var. Bizim istediğimiz yerlerde sınırları var. Bu önemli bir detay bizim için. Çünkü müttefik her zaman şart Rusya'da. Tek başına uzun sürüyor yoksa gerçekten. Ben böyle daha hani hızlı bir şekilde şey yapmak istiyorum ki biraz bekleyeceğiz. Rusya çok büyük olduğu için, istediği topraklar da büyük olduğu için büyük bir ihtimalle bize bir koalisyon demeyeyim de böyle aptal aptal devletler savaş açacaktır.
Novgorod'dan önce küçük devletler almak bizim için önemli. Neden? Çünkü E4'te de şöyle bir mantık vardı. Direkt annexleyemiyorsunuz ya. Bu oyunda da böyle. Yanlış hatırlamıyorsam güç sıralamasıyla mı alakalıydı? Öyle bir şey vardı galiba. Eğer gücünüz şöyle değilse annexleyemiyorsunuz. Gibi gibi. Onun dışında küçük devletçikleri yok edeceğiz. Şimdi ultimatom göndeririz. O da sıkıntı değil. Bunları aldıktan sonra daha da güçleneceğiz zaten. Orası kesin de. Ryazan güçlü bir devlet ilk başta bize karşı. Ki şu an işgal eder bu arada bizi. Çok rahat işgal eder. Ya ilk savaşımızdan sonra biraz bekleyeceğiz tabii 1445'e kadar gene. Moskova'yı falan çünkü biraz ya etrafa çiftlik yapmamız lazım ekonomiyi geliştirmemiz için, büyütmemiz için. Ve para kaynağı da lazım olduğu için bu savaşlarda ki en iyisinden ihtiyacımız olacak. Her iki turda bir çiftlik yapabiliriz. Büyük şehirlere yapmak mantıklı. Ne kadar etkiliyor emin değilim ama etkiliyordur herhalde. Atölyede yapacağım bu arada. Ne veriyordu bu? Üretim geliri artı falan vesaire. Birazcık ilim irfan öğrenmesi gerekiyor halkımızın. Çiftliği de bu arada 2 seviye yapabilirim. 3 bölgede, 4 bölgede hatta belki. <clears throat> Moskova'nın çevresini bir büyütelim de önce biz. Şimdi şöyle. Bu arkadaşlarla ilişki kısıyoruz. Onda bir sıkıntı yok. Great Horde'da da bir sıkıntımız yok. Novgorod'la çok büyük sıkıntılarımız olacak. Orası kesin zaten. En büyük düşmanlarımızdan biri çünkü. Her zaman öyleydi. Polonyalı kardeşlerimizle de hemen <clears throat> ilişkimizi kasalım. Şuradaki çiftliği de büyüteceğim. 2 seviye yapacağım en azından. Şöyle. 5K para işimize yarar. Biner biner asker olursa belki yenebiliriz hızlı bir şekilde. Yani 5K asker bize yeter. Ama hızlı da olmamız lazım bu savaşta. Çünkü küçük devletler ne bileyim bir yerden sonra asker çıkarma kapasitesini çok arttırıyor. Novgorod Ryazan'dan daha güçsüz ama. Ryazan niye bu kadar daha orduya sahip bilmiyorum. Rus tarihini hatim etmiş bir insan değilim ama benim bildiğim Novgorod daha güçlü ya. Bu arada alırız büyük bir ihtimalle artık. <coughs> Ama AI gene iyi savaşıyor bu arada bu oyunda ya. <clears throat> Aslında iyi denmez de ne derler ona. Çok yılanlık yapıyor öyle diyeyim. Ama bu kadar ordu büyük bir ihtimalle bize yeter artık. Bir save alalım. Patlamak istemiyorum. Oyun sonraki turda kaydedilecek. Bu haritayı bu arada şuraya topladıktan sonra screenshot'ını alacağım. Daha hoş gözükür ya. Ryazan'e girmemiz şart bu saatten sonra.
Hadi bakalım. Başkentini alırsak işimiz rahatlar. Şuraya ben birazcık daha asker takviyesi yapacağım. Birliğin yeri gönderemiyoruz gerçi daha fazla. Evet, 6000 asker çıkardı arkadaş. Bu biraz sıkıntı. Halleder miyiz? Hallederiz. Borç almam gerekecek ama bunun için kredi alalım şöyle bir. 4K. Etrafta ondan fazla askerim var. 1, 2, 3, 4. İyi tabi. Biraz büyük bir ihtimal ettirileceğiz. O çok önemli değil. Tabi bu olacak zaten. Biraz borç alıp çok hızlı bir şekilde düşürürüz diye umut ediyorum. Ki yani düşürürüz ya. Bu arada düşürürüz. Birkaç birimi feda edeceğim bunun için. En azından başkentini almamız gerekiyor. Tabi. Kendini biraz hırpalasın. İşgal etmesi önemli değil. Yani her türlü zaten toprak gücü bizde olduğu için. Buraya 300 gönderip buraya 500 göndersek yeter. Biraz daha borç alabilirim, önemli değil. Bir askerli kurtardık. Şimdi 260, 700 birlik var. Borç alalım ya. Borç almazsak bu savaşı biz kazanamayacağız büyük ihtimalle. Adam güçlü dediğim gibi. AI birazcık sıkıntı bu oyunda. Hoi 4'te daha çok salak oluyorlar. Çünkü Hoi 4'te oyuncunun şeyi çok aktif rolü. Burada hani bir anda çünkü bu kadar asker çıkartıyor bu adamlar. Biraz sinir bozucu tabii de. Ona da yapacak bir şey yok ya. Güzel. En azından 3-4 lokma bir şey alacağız büyük ihtimalle bu savaş sonunda. Şöyle birazcık daha asker çıkartalım. Alabilir miyiz acaba hepsini? Aldık ya. Büyük bir ihtimalle. Şurası kaldı. Başkentine adam sokabilir. Şuraya asker göndereyim. Göndermedi. Şöyle ne kadar toprak alacağım? 22. Ryzen'i alacağım. Şöyle mi yapsak yoksa böyle olur aslında. Veya şöyle de yapabilirim. Büyük şehrini alabilirim. Yani en azından başkent bölgesini alırsak daha iyi bir karlı anlaşma olur bizim için. Daha da bir şey almaya gerek yok. Şimdi benim dost bulmam lazım kesinlikle. Şimdi şöyle yapabiliriz. Kazan'a gireceğiz. Dostlarımız var. Polonya'yı bir kere dost almam şart benim. Litvanya daha da şart ama bu adam gerçekten güçlü bana karşı şu anda. O yüzden ilişkimi bozmamam gerekiyor. Ayrıca İsveç'le bozmamam gerekiyor ilişkilerimi. Onun dışında şimdi Novgorod'dan önce birkaç yer daha alabiliriz. Ülkeyi büyütmek için. Onun dışında asimilasyonlarımızı yapacağız gene her zamanki gibi. 4K yeter. Aynen.
Kazan da önemli. Kazan da büyük büyük asker şeyi çıkaracaktır büyük ihtimalle. Kredi ödeyebiliyor muyum şu anda? Şunu bir ödeyelim. Bütün kredilerimizi ödeyelim şöyle hızlı bir şekilde. Borcumuz kalmasın etrafta. Okey. Birazcık asker ve insan gücü biriktirip Kazan üzerine yürümek mantıklı. Ne kadar da çok güçlü olmasa da. Ama şu an bizden biraz daha karlı bir durumda o ya. Şöyle ya, çünkü savaşmadığı için kimseyle. 2K asker yetmez. Bir 10K asker mi lazım bilmiyorum şu an gerçekten. Ama 2'şer 3'er K asker bulundurmak lazım buralarda. K da demek de aslında biraz ne bileyim cringe geldi bana. 2000-3000 asker bulundurmak mantıklı olur. Biraz geçsin. Şu an biraz da dost, ya birazcık zamanı yükseltmek iyi olur bizim açımızdan. Çünkü aşırı agresif tutunmak da kötü. Şimdi İsveç almak daha mantıklı bence ittifak olarak. Ama gelmeyebilir. O yüzden şu an ikisi de gelmiyor gerçi. Ama İsveç gelse çok iyi olur bu arada. İsveç'le kasmaya devam etmem lazım ilişkilerimi. Litvanya'yı alayım şimdilik ittifak olarak. Doğumuz bir güvende olsun. Başkent tarafı... Hayır. Başkent tarafına daha çok asker koyacağım elemanın. Şimdi 2, 4, 5, 6, 7K'ya yakın bir ordu gücümüz var şu anda. Başkentini alırsak çünkü ekonomik olarak o ülkeler çok zor duruma giriyor her zaman oyunda. Çünkü adamın başkenti neticede. Tamamdır. Bir save daha alalım. Screenshot'ı da aldım bu arada. Bence hoş gözüküyor bu arada. Fena gözükmüyor. Bu bölümü burada bitireceğim. 10 dakikalık küçük bir bölüm olması için en azından yeni bir seriye başlangıcımız olsun diye çektim bu videoyu. Üst üste gene çekeceğim, atacağım büyük ihtimalle. Burayı da binleyip öyle salacağım videoyu. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyelim. Kazan seferi olacak. Ondan sonra Novgorod'a yürüyeceğiz. Küçük devletçiklerimizi aneksleyeceğiz. En son Altın Ordu'ya girip sıcak denizlere inmeye çalışacağız. Belki Kırım'la savaşacağız bu sürede. Kolay. Çünkü zaten AI olduğu için ayrıca bir de biz güçlüyüz. Rusya güçlü. Genişleme alanı güçlü çünkü. Fazla bir de küçük devletçikleri olduğu için toprak bütünlüğünü hızlı bir şekilde büyütüyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sayonara.